Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Slingshot oynayacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Slingshot'ı durdurduğu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Müzeval alamıyorum demek. Slingshot. Çok ayıp gibi yapmışlar. Slingshot. Hadi başlayalım. Slingshot. Bugün sizlerle birlikte Slingshot. Çok değişik bir şey yaptım arkadaşlar. Slingshot. Burada design bul diye bir şey var. Slingshot. Burada arkadaşlar diye. Hemen buradan diyorsunuz. İnşallah. Bakın arada buraya gidiyorsunuz. İnşallah. Böyle bir yerler sizi karşılıyor arkadaşlar. Neyse. Arada bizim inşallah. Bir lisek çekelim en azından. Tamam arkadaşlar. Bir lisek çekelim. Arada hadi başlayalım inşallah. Hadi hadi hadi. Arada şimdi başlıyoruz. İlk yerimiz neresi olsun? Troll'de diye bir yer var. Ona inşallah. Troll yapmışlar. Troll. Ha. Bu ne? Tam insan. İnşallah. Oyun bu kadar mıydı? Ha. İnşallah. Buraya bas diyor. Kesin troll. %100 troll oldu. Ne? İnşallah. Evet, çim çıktı. O. Çim çıktı. <coughs> İnşallah. Güzel mi var? Burada şey. Tweet var. Tweet var. Neyse. Here diyor. İnşallah. Bir day later. İnşallah. Bir yıl önce. İnşallah. Aa. Dur. Troll. İnşallah. This is. Bu. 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 Kesin bu. İnşallah. Troll. Sende bir şey mi var? İnşallah. Yok. Abi. İnşallah. Sen misiniz? This is fun. Fun ne demek ya? Havalandırma demek. Dur. İnşallah. Troll. Good. İnşallah. Good job. Buradan mı? İnşallah. Good job. Teleport to leave. Biliyorum. Abi. Yok bu arada. Neyse. Cimriyi de alamıyoruz. İnşallah. Dike çekiyor. Bobby yapamadım. Çok zor yapmış. Belki de saklamış bir yere, çok zor bir yere saklamış. Bu ne? Abi inşallah. Burada Dostati Stitch ve Timothy var. İnşallah. Hep bana bu fırlıyor zaten. İnşallah. Bana diyor bazen bana. Böyle bir şey yapmış. İnşallah. Aa, iş window. Bunu biliyorum. Rush, ambush, hit, figure, A6, 60, pardon. Ice, İnşallah. Maşallah adam dördü her şeyi yapmış. Neyse. Vallahi. Aa, oyun başladı. Yeni canavarlar olacak mı acaba? Windows falan. Değil mi? İnşallah. Onlar falan. Olsun bence ya. İnşallah. Bayağı bir iyi. Canavarlar iyi ya. Door bat var. Very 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 very. Ha. Door'un daha kötü versiyonunu yapmış. İnşallah. Bitmiyor ki. Ha, daha da. Abi. Aa. Aa. İnşallah. Oyunu bozdum. Aa. Oyunu bana soktum. Yok. Timothy var orada. Oraya bakmamamız lazım. İnşallah. Burada da window var. Oraya bakmayacağım. Ha, ay daha. Oo, glitch. Abi glitch geldi. Oo! Yapma. Abi. Oo! Abi. Abi çat. Harbi çat. Bu arada. O. O ay. Ay. O. Abi inşallah. Drop'ta jet vardı bu arada. İnşallah. Oyunu çok bulanık yapmış. Bulanık. İnşallah. Çanta başlayacağız. İnşallah. Abi niye asansörde kalıyoruz ya? Şaka mısın? İnşallah. Çok geç iniyor asansör. Buradan bakabiliriz. İnşallah. Gidiyor. İnşallah. Daha çok daha. Geldik. Geliyor, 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 geliyor. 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 Harbi geliyor. Oh. Doğrulama çok. Evet. Burada Timothy var. Ama açamıyorum. Video falan. Geçit şeyler var. Al beni. Al. Al beni. Abi Allah seni. Neyse. Öldüm. Neyse. Başka bir yere geçelim abi. Şundan. Başka bir yere. Kendi odama değil. Batacağım diğerlerine. Bunu bile beğendim abi. Tamam. Bunu oynayabiliriz. Tamam. O. Ama çok uzak yaptım. O biraz mesafeli. Mesafe. Mesafe. Buradan tıklarız. Tamam. Buradan. Abi. Neyse bitireyim arkadaşlar. Like atın, abone olun. Yorumları unutmayın. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.